Yazılım Kodu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle yine oldukça güzel bir site inceleyeceğiz. Sitemizin ismi Vectorizer.ai. Site şöyle bir site. Elinizdeki olan jpeg, gif, png gibi fotoğrafları, görselleri vektöre çevirmeye yarayan bir site. Kullanımı oldukça kolay. Yapay zeka üzerinden işliyor bu site. Üye de olabilirsiniz. Ben buraya üye oldum. Gördüğünüz gibi kendi mailimle kaydoldum. Buradan resminizi seçiyorsunuz, görselinizi. Ben kendi resmimi seçeyim yine. Bu yapay zeka ile kullanarak sizin elinizdeki görseli vektöre çevirmeye çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi benim resmimi güzel bir şekilde vektöre çevirdi. Yani bence ben beğendim. Hoşuma gitti. Sonrasında da download yapıp indirebiliyorsunuz. Oldukça da basit bir şey. Pricing kısmı var. Web app image limitsiz kullanımı ile bir de API olarak yapmışlar. Her istek başı çektiği tutarı falan yazmışlar buraya. Denemek için de buradan kullanabilirsiniz ya da bir tane resim çeviriyorsanız buradan yapıp indirebilirsiniz. Oldukça hoş bir site. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.